Elsa hemşire, bu resimleri sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Çok güzeller. Ne zamandır resim yapıyorsun?
Uzun zamandır, çocukluğumdan beri resim yaparak geçmişte yaşadıklarımı anlatıyorum.
Bana da anlatır mısın?
Tabii, seve seve. Genç bir kızken Doğu Almanya'da yaşıyordum. O zamanlar Yehova'nın şahitleri olarak faaliyetimiz yasaklanmıştı. Gözcü Kulesi'ni elle çoğaltıyorduk ve yiyeceklerin içine saklıyorduk.
Gerçekten mi?
Evet, sonra yiyecekleri hapisteki biraderlere gönderiyorduk. Benden bir şey daha istediler. Yayınlarımızı cemaatlere dağıtacaktım. Hem de gizlice.
Wow!
Zamanla Berlin'de hayat normale dönmeye başladı. Kısa süre sonra New York'a taşındım. Ve orada sevgili kocamla tanıştım.
Harika bir hikayeydi.
Teşekkürler. Biraz da sen anlat. Sen ne çizmeyi seviyorsun?
Aslında defterim yanımda. Bir gün Can'la parka gitmiştik. Orada küçük bir kızla tanıştım. İyi ki onunla konuşmuşum. Anladım ki iki kişi Yehova'yı seviyorsa aynı yaşta olmasalar da dost olabilirler.